Dikkat et, düşersin. Uykun geldi mi Yiğit Ali?
Ahana. Hana boş. Hana. Arkandan anne. Arkandan ben.
Neyi vereyim?
Hadi.
Havuzu vereyim. Nasıl yetişeceğim ben oraya? Bekle. Ya Allah. Bakalım yetişebilecek miyiz?
Hadi de.
Ay. <laughs> Dikkat et, bak arkanda araba var. <gasps> Yiğit Ali kayboldu. Yiğit Ali neredesin? Yiğit. Acaba Yiğit Ali neredeymiş? Acaba neredeymiş? C. Yiğit Ali neredesin? Yiğido. C. Ay, Yiğit Ali kayboldu. Yiğit Ali'yi gören var mı arkadaşlar? Yiğit Ali neredesin? Yiğit. Yiğit Ali yok ya. Yokmuş Yiğit Ali. Aa, buldum seni. Havuzun içindeymişsin. Geldi geldi geldi. C. Acaba bu havuzun içinde ne varmış? Ne varmış? Ne varmış? <laughs> Mini bir fare varmış. Acaba Yiğit Ali neredeymiş? Nerede benim oğlum?
Ya.
Yay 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 ya. C. Yiğit. Buldum seni. Buldum. Buldum buldum buldum. <laughs> Bir, iki, üç. Açtım. <laughs> Ay. Ay Yiğit Ali kayboldu. Ay Yiğit Ali'nin çantasını da çalıyorlar. Neredeymiş bu çanta? Ver bu çantayı. Yiğido. Aa, Yiğido nerede acaba?
Aa, bir kurbağa mı var bunun altında yoksa? C. Yiğido, neredesin? Acaba bunun içinde bir kurbağa olabilir mi ya? C. E. Ay minik Yiğit varmış burada, minik Yiğit varmış. Gıdı gıdı gıdı. C. Ben sessiz oldum gittim, numarası yaptım sana. Şaşkın. Yiğit Ali, Yiğit Ali neredesin? Yok arkadaşlar.
Atta, atta.
Altta mı? Ne? Hangi altta?
Atta.
Havuzun içinde mi?
Hadi sene.
C buldum. Ne yapıyorsun aşkım? Aa. Yiğit Ali yine kayboldu. Üzülüyorum ya. Oğlum nerede benim? Yiğit neredesin? C. C. E. Dikkat et. Aa, benim oğluşum nerede? Oğlumu gören var mı? Arkadaşlar oğlum nerede? Aa, odada yok Yiğit neredeymiş? Ay burada bir şey var. Neymiş?